Son sözleri alalım. Evet.
Ben de 12 Eylül'ün
Göstereyim mutlaka.
Türkiye'de uyguladığı icraatlar açısından 12 Eylül'ü tartışmadan, 12 Eylül'ün paşalarının adalet önünde hesap vermeden bu tür şeylerin çözülebileceğine inanmıyorum. Çünkü Türkiye'de Kenan Evren 12 Eylül'ün başıdır. 12 Eylül'ün geldiği sürecin arka planında birçok insan katledilmiştir. Ama en önemlisi benim açımdan şudur. Mamak cezaevinde Ali Bülent Orkan diye bir arkadaşımız, Allah gani gani rahmet eylesin, idam edildi. Bu arkadaşımız avukatlarının değerlendirmelerine göre aklı sağlığı yerinde değildi. Raporu olmasına rağmen cezaevi savcısına, o günün sıkıyönetim komutanları savcılarına bizzat Kenan Evren tarafından edilen telefonla o haldeyken idama gönderildi ve asıldı. Dolayısıyla yani önümüzde olan eli kanlı katiller belliyken, dönemin müsebbipleri belliyken, müdahale etmesi gereken, irade ortaya koyması gerekenler irade koymadığı ortadayken, bunun bedellerini Türk gençlerine, Türk çocuklarına, sağcı, solcu, şucu, bucu fark etmez ödetmişlerse, önce bunun bir ortaya çıkarılıp yargılanmaları gerekiyor. Onun için sokakların bu Kenan Evren isminden kurtarılması gerekiyor. Yani çevre vergisi alıyor belediye. Niye? Kirliliği temizlemiyor. Gözümüzü kirletiyor. Beynimizi kirletiyor. Bunlar niye yargılanmıyorlar? Yani bir sürü insanı asmışlar, öldürmüşler. Bir sürü insanların tezgahlara da içerisine girmesine sebebiyet vermişler. Bunların bağlantıları kim? İşte Paul Henze'ler, CIA'ler, Mossad'lar, şunlar bunlar. Bunun beraberinde Türkiye'nin sosyal problemlerini, meselelerini tartışan insanlar, darbecilere, meşruiyetsizliklere karşı çıkanlar kendilerine ait bir strateji, bir metot benimseyip bunları doğru kararlarla ilişkilendirebilmeliler. Bu kararlar nedir? Birinci öncelik 12 Eylül cuntacıları yargılanmalıdır. Cuntacıların yani kanunsuz olarak ülke yönetime el koymaları, anayasal suçu işlemeleri, bundan sonra
Süremiz bitti Alişan. Tamamlarsak.
işleyeceklerin de engel olabilmesi için ya da bir takım işte gizli derin güçlerle mücadele etmesi gerekenlerin, tamam mı, samimiyetinin toplum tarafından karşılık bulabilmesi için ben ısrar üzerine basarak söylüyorum, 12 Eylül darbecileri yargılanmalıdır. Kenan Evren yargılanmalıdır. Ona şakşakçık edenler yargılanmalıdır. Onun dışında Türkiye gündemini tartışacak noktalarda, tartışılacak noktalarda Türkiye'de öldürülen gazeteciler noktasında artık şunu Türkiye'nin entelektüelleri, aydınları, Türkiye'nin işte bu tür meseleleri tartışanları şu ikiyüzlülükten kurtulmalıdırlar.
Çok teşekkür ediyorum.
İsmail Gerçek Sözler, Kemal Fedai Coşkunerler, Hamit Fendoğulları, İlhan Egemen Darendelioğulları da öldürülmüştür.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunların da arkasında karanlık güçler vardır.
Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ortaya çıkmalıdır.
Çok teşekkür.